Merhaba, Bilinçaltı ve Evrenin Sırları kanalına hepiniz hoşgeldiniz. İzleyenler hatırlayacaktır. Yayınlamakta olduğum Sil Baştan Başla Hayata isimli video serimin sizlerle paylaşmış olduğum daha önceki ilk beş videosunda özetle, İnsanoğlunun hayatının ilk yedi yılında teta zihin dalgasının etkili olduğundan ve kişinin hayatında bilinçli zihninden çok bilinçaltı zihninin kontrol ve etkisinin söz konusu olduğundan, İnsanoğlunun sahip olduğu bilinçaltı programının kendisine hizmet edip etmediğini nasıl anlayacağından ve bunu anladığı anda bu programı yeniden yazabilmek adına neler yapabileceğinden, insan olarak hepimizin hayatının belirli dönemlerinde kırılma noktalarının varlığından ve bu kırılma noktalarının hayatımız üzerinde nasıl inanılmaz etkilere sahip olduğundan, zihnimizdeki düşüncelerin bizi çevreleyen dünyada nasıl fiziksel etkiler yarattığından ve insan zihninin bilinmeyen inanılmaz özelliklerinden sırasıyla bahsetmiştim. Henüz izlememiş olanlara bahsetmiş olduğum bu video serisinin ilk beş videosunda mutlaka izlemelerini özellikle tavsiye ediyorum. Sözü daha fazla uzatmadan bu videodaki anlatımıma başlıyorum. Gelin şimdi bir önceki İnsan Zihninin Bilinmeyen İnanılmaz Özellikleri isimli videomda sizlerle paylaştığım akort çatalı ve kadeh deneyini bu kez biraz daha farklı bir biçimde tekrar gerçekleştirelim. Ne dersiniz? Ama bu kez söz konusu bu kadehler kristal özellikte kadehler değiller. Her bir kadeh bu deneyimizde hayatın içerisinde yer alan farklı karakteristik özelliklere sahip kişilikleri temsil ediyor. Birinci kadeh birbirleriyle sürekli kavga eden bir çifti, ikinci kadeh aralarında sevgi bağıyla kurulmuş bir birliktelik olan bir çifti, üçüncü kadeh ise birbirleriyle neredeyse hiç iletişimi olmayan bir çifti temsil ediyor. Bu deneyimizde akort çatalı yerine de kadehlerin yerine geçen bu kişiliklerle akort çatalıyla benzer özelliklere sahip olan insan zihni etkileşime giriyor. Tam da bu noktada Sil Baştan Başla Hayata isimli oynatma listemin ilk videosunda bahsetmiş olduğum bir bilgiyi de bir kez daha hatırlatmak istiyorum. İnsanoğlu hayatının ilk yedi yılında başta anne ve babası olmak üzere içerisinde yaşadığı çevreyle etkileşime girer ve kişinin bilinçli zihni bilinçaltı zihni tarafından hayatının ilk yedi yılında çevresini gözlemleyerek indirdiği davranışsal programı kullanarak çevresine uyumlu bir birey olması için yapılması gerekenleri birer birer uygulamaya geçirir.
Şimdi hatırladığımız bu bilgiden hareketle deneyimize geri dönecek olursak, eğer bir kişi başta hayatının ilk yedi yılı olmak üzere hayatının büyük bir kısmında birinci kadehte temsil edildiği gibi sürekli birbirleriyle tartışan, kavga eden bir aile içerisinde büyümüşse, bilinçaltına farkında bile olmadan indirilen program sonraki süreçte güçlenmiş bir inanca dönüşerek kişiye şu temel bilgiyi sağlayacaktır. Aile bireyleri birbirleriyle kavga ederek, tartışarak iletişime geçerler. Böyle bir durumda bu özellikteki programa sahip olarak büyüyen bir birey hayatının ilerleyen safhalarında partneriyle olan ilişkisine farkında bile olmadan bu programın etkisini yansıtacaktır. Yani partneriyle iletişimin temelinde tartışma ve kavga olması güçlü bir olasılıktır. Bu durumda mevcut deneyimizde bu kişinin etkileşimde olacağı kadeh bir numaralı kadeh olacaktır. Çünkü yine bu video serisinin üçüncü videosunda detaylı bir şekilde bahsetmiş olduğum gibi insan zihninin doğasında hakim olan anlayış, sahip olduğumuz bilinçaltı programımızla şekillenen inançlarımız ve gerçekliğimiz arasında tutarlılık yaratmak, bağ kurmaktır. Eğer kişi birbirleri arasında güçlü bir sevgi bağı olan, birbirleriyle iletişimlerinde sevgi sözcükleri kullanmayı alışkanlık haline getirmiş anne ve babadan oluşan bir aile içerisinde büyürse, doğal olarak bilinçaltı zihin programı bu girdilerle şekillenecek ve kişinin sonraki süreçte partneriyle olan ilişkisinde de benzer bir iletişim şekli ortaya çıkacaktır. Sonuç olarak bu kez bahse konu özelliklere sahip kişinin etkileşimde olacağı kadeh iki numaralı kadeh olacaktır. Deneyimize devam edecek olursak, birbirleriyle neredeyse hiç iletişimi olmayan bir ailede yetişen bir kişinin etkileşimi de az önce bahsetmiş olduğumuz nedenlerden ötürü üç numaralı kadehle olacaktır. Bahsetmiş olduğumuz bu etkileşim gerçeği değer verdiğimiz insanlarla olan ilişkilerimizde çığır açabilecek bir özelliğe sahiptir. Çünkü bir kez bu farkındalığa sahip olduğumuzda hayatımda insanlarla etkileşim neden hep böyle? Neden böyle problemli ilişkileri kendime çekiyorum? Ve benzeri şekilde zihnimizi sürekli olarak meşgul eden soruların cevaplarına da ulaşmış olacağız. Biz insanlar hayatımız boyunca düşüncelerimizin ve hayat tecrübelerimizin fiziksel karşılığını çekecek özellikte titreşimler yayarız. Bunun farkında olsak da olmasak da bu böyledir. İşte tam da bu gerçekliğin karşılığı olarak yine birçok kişi özellikle uzun bir süredir birliktelik yaşadığı bir diğer kişinin düşüncelerini rahatlıkla okuyabilmektedir.
Çünkü uzun zaman içerisinde kişi karşısındaki kişinin zihnindeki düşüncelerinin fiziksel dünyaya yansımasının sonuçlarını gözlemleme şansına sahip olduğundan, daha o kişi herhangi bir konu veya durumla ilgili sözel olarak en ufak bir yorum dahi yapmasa da ne düşündüğü, ne tepki vereceğini net bir şekilde öngörebilmektedir. Eminim birçoğunuzun birlikte uzun zaman geçirdiğiniz arkadaş veya aile bireylerinizle aranızda anlattığım tarzda benzer tecrübeleriniz olmuştur. Peki ama bu nasıl mümkün oluyor? Uzun bir süre boyunca bir arada yaşadığınız bir kişiyle aranızda belirli bir uyum oluştuğunda onların zihinlerinden gelen titreşimleri rahatlıkla algılamaya ve anlamlandırmaya başlarsınız. İlkel toplumlarda bahsetmiş olduğumuz bu düşünce aktarımı ile iletişim daha yaygın bir şekilde kullanılıyordu. Zira günümüz dillerine benzer özellikte gelişmiş dil kalıplarına sahip olmadıklarından ilkel toplumlarda yaşayan insanların düşünce aktarım yetileri ön plana çıkmak durumunda kalmıştır. Çünkü bu video serisinin önceki videolarında da sıkça dile getirdiğim gibi insan zihninin doğasında hakim olan anlayış, sahip olduğumuz bilinçaltı programımızla şekillenen inançlarımız ve gerçekliğimiz arasında tutarlılık yaratmak, bağ kurmaktır. Sil Baştan Başla Hayata isimli video serisinin üçüncü videosu olan İnsan Hayatındaki Kırılma Noktalarının Önemi Nedir isimli videomu izleyenler hatırlayacaklardır. Bu videoda ayrıntısıyla Matrix filminde anlatılmak istenen temel düşünceden bahsetmiş, filmin en can alıcı sahnesinde kırmızı veya mavi hapın seçilmesinin istendiğinin altını çizmiş, kırmızı hapın seçilmesi durumunda ise içerisinde yaşanılan sistemin dışına çıkılmasının mümkün olduğunu belirtmiştim. Yine aynı videoda özetle insan hayatının belirli dönemlerinde farkında bile olunmadan kırmızı hapın seçildiğinden ve bu seçimle birlikte mevcut sistemin dışına çıkılabildiğinden bahsetmiştim. Hatırlayacak olursak hayatımızda meydana gelen ve kırılma noktası olarak niteleyebileceğimiz durumlarda bu sistemin dışına çıkıldığını vurgulamıştım. Bunu örnek olarak da kişi aşık olduğunda ve aşık olduğu kişiyle karşılıklı bir ilişkiye başladığında o ana kadar kendisine itici gelen, mutsuzluk veren her şeyin nasıl da bir anda tam tersine etkiler yaratmaya başladığını, kişinin kendisini çevreleyen koşul ve durumlarda en ufak bir değişiklik olmasa da aşık olmasıyla birlikte bir anda adeta içinde yaşadığı dünyada kendi cennetini yarattığını dile getirmiştim. Gelin şimdi bu durumun nasıl ortaya çıktığına ve neden kısa süreli olduğuna biraz daha yakından bakalım.
Hayatımızın hemen her gününde bilinçaltı zihin programının etkisi yüzde doksan beş oranındayken bilinçli zihnin etkisi sadece yüzde beşlik bir orana sahiptir. Peki ama neden? Çünkü bilinçli zihnimiz sürekli olarak bir düşünme halindedir. Kişi aşık olduğunda bir anda sürekli olarak düşünme işlevini durdurur ya da en alt seviyeye kadar indirir. Böylelikle bilinçli bir farkındalık haline geçer. Bilinçli farkındalık tam olarak nedir diye soracak olursanız eğer cevap nettir. Anda kalmayı başarmak, anın farkında olmaktır. Düşünsenize, ömrünüz boyunca beklediğiniz gibi biri karşınıza çıkmışken böyle bir anda başka şeylerle zihninizi meşgul etmeye, yormaya gerek olur mu? Olmaz elbette. O anda yapılması gereken içerisinde bulunduğunuz anın değerini bilmek ve o anı hakkını vererek yaşamaktır, öyle değil mi? İşte tam da bu noktadan hareketle elde edilen çıkarımın altını kalın bir çizgiyle çizmek istiyorum. Süreklilik arz eden düşünme işlevini durdurduğunuz anda bilinçaltı programınız devre dışı kalmaktadır. Peki ama bu ne anlama geliyor? Bilinçaltı zihniniz tıpkı bir otomatik pilot gibi bilinçli zihniniz düşüncelere daldığı anda kontrolü ele alıyor ve sizi sizde o güne kadar oluşmuş değer yargıları, alışkanlıklar ve koşullanmalar sarmalı içerisinde mevcut durumunuz ve konumunuzda muhafaza etmeye çalışıyor. Peki ama bunu neden yapıyor biliyor musunuz? Çünkü bilinçaltı zihniniz içinde bulunduğunuz mevcut durumunuzu sizin konfor alanınız olarak belirliyor ve karşılaşabileceğiniz her türlü riskten sizi ancak ve ancak bu konfor alanı içerisinde tutarak koruyabileceğini tek gerçeklik olarak varsayıyor. Ve bunu yaparken, yani konfor alanında sizi çakılı halde tutarken o alanın sizin olmak istediğiniz yer olup olmadığınız konusunu dikkate bile almıyor. Çünkü siz o alanın sizi tatmin edip etmediğini, olmak istediğiniz yerin o alan olup olmadığını anlık olarak ve ancak ve ancak bilinçli zihniniz ile değerlendirebiliyorsunuz. Peki ama bilinçaltı zihnimiz böylesine güçlü olmayı ve bu gücüyle de hayatımıza biz farkında bile olmadan yön verebilmeyi nasıl başarıyor? Nasıl oluyor da bilinçli bir şekilde istediğimiz halde olmak istediğimiz alanı değil de içinde bulunduğumuz ve bir adım bile ileri gidemeden çakılı kaldığımız bir alanı farkında bile olmadan konfor alanımız olarak sahiplenebiliyoruz? Bilinçaltı zihnimiz yaşamakta olduğumuz hayat üzerinde sahip olduğu bu inanılmaz gücün büyük bir kısmını retiküler aktivasyon sistemi olarak bilinen beynimizin filtre sistemi aracılığıyla sağlamaktadır. Peki ama nasıl? Gelin şimdi birlikte derinlemesine bir şekilde bu konuya eğilelim.
İnsan beyninde nöron ağlarının yoğun bir şekilde bulunduğu retiküler aktivasyon sistemi diye bilinen bir sistem bulunmaktadır. Ve bu sistemin görevi belirli bilgilerin beynimize ulaşarak diğerlerinin elenmesini sağlayan filtre işlevini yerine getirmektir. Ve bu filtre sistemini programlayan da insanın kendisinden ve kendi geçmiş yaşantısından, yani bir başka deyişle bilinçaltı zihin programından başka bir şey değildir. Örneğin kendinizi sevilmeyen biri olarak mı görüyorsunuz? Böyle bir durumda retiküler aktivasyon sisteminiz gün boyu tüm yaşadıklarınızı, insanlarla olan tüm konuşmalarınızı ve etkileşimlerinizi izler, gözlemler ve de bu negatif duygu durumunuzu desteklemek adına kanıtlar arayarak bulduklarını size sunar. İş yerinizde veya okulunuzda sizi hiç kimsenin sevmediğini, takdir etmediğini, ne yaparsanız yapın bunun kimsenin umurunda olmadığını mı düşünüyorsunuz? Şundan emin olabilirsiniz ki retiküler aktivasyon sisteminiz tıpkı bir radar gibi devreye girecek ve sizin sisteme yaptığınız bu girdiyi güçlendirecek her türlü durumu arayıp bularak size sunacaktır. Bunun da ötesinde ve aslında en önemli ve can alıcı nokta ise bu sistem sizin negatif veya olumsuz girdinizi güçlendiren durumları arayıp bulup size sunarken geriye kalan pozitif olumlu durumları ise görmezden gelir, filtrenin dışında bırakır. Yaşadığınız olumsuzlukların oranı aslında yüzde bir. Olumlu pozitif yaşanmışlıklarınızın oranı yüzde doksan dokuz olsa bile bu durum değişmez. Ve siz retiküler aktivasyon sisteminizi olumsuz girdi yaparak programladığınız sürece bu kısır döngü güçlenerek devam eder. Çünkü nöron ağları arasındaki bağlar gün geçtikçe daha da kalınlaşır ve güçlenir. Peki beynin neden böylesine güçlü ve hayatımıza yön verecek bir filtresi vardır? Bu filtrenin olmasının gerçekten çok önemli bir nedeni var. Eğer insan beyni etrafındaki her şeyi hiçbir filtreden geçirmeden olduğu gibi alsaydı. İş yerinizde çalışırken, okulda sınıfınızda otururken, yolda yürürken, alışveriş merkezinde dolaşırken, otobüste, vapurda, uçakta yolculuk yaparken, sosyal medyada dolaşırken, her anınızda duyduğunuz, gördüğünüz her bilgiyi beyniniz hiçbir filtreden geçirmeden olduğu gibi ve eşit değerlerde alsaydı, muhtemelen aşırı yüklenmeden dolayı devre dışı kalırdı, çökerdi. İşte bu nedenle retiküler aktivasyon sisteminin işlevi beynimizi bu aşırı yüklemeden korumak ve bizim programlamamıza göre beynimizin işlevselliğinin devam etmesini sağlamaktır.
Bu videonun başından sonuna kadar sizlerle paylaşmış olduğum bu bilgileri özümseyerek bilinçaltı zihninizin çalışma prensibi hakkında yeterli ve gerekli bilgiye sahip olduğunuzda hayatınızı sil baştan yazabilmek adına gerek duyacağınız ve kişilerle olan ilişkilerinizde çığır açabilecek bir seviyeye ulaşmış olacaksınız. Peki sahip olduğunuz bu farkındalık düzeyiyle birlikte istediğiniz özellikleri taşıyan bir hayata sahip olabilmek adına adım adım yapılması gerekenler nelerdir? İstediğimiz gibi bir yaşama sahip olabilmek adına hayatımızın ilk yedi yılında oluşarak zihnimize yüklenmiş bilinçaltı programımızı kendi isteğimize göre yeniden şekillendirebilmek mümkün müdür? Hangi yöntemlerle ve ne şekilde zihin programımızı sil baştan yazabiliriz? Hepsi ve daha fazlasını Sil Baştan Başla Hayata isimli oynatma listesinde yayınlayacağım sonraki videolarda sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Az sonra bir sonraki hayatımızda meydana gelen olumlu değişimler neden uzun sürmüyor isimli video serisinin yedinci videosunda izleyeceklerinizle ilgili kısa kesitleri sizlerle paylaşmaya geçmeden önce beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bilinçaltı zihin programınızla ilgili farkındalığınız arttıkça istediğiniz gibi bir hayata sahip olabilmenin hiç de imkansız bir şey olmadığının farkına varacaksınız. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Zihnini bir süreliğine de olsa susturmayı başarabilen, sessizlik ve dinginlikle bilinçaltı zihin programını devre dışı bırakmayı başaran kişi kontrolü eline alır. Anda kalmayı başararak beden dediğimiz biyolojik aracın yönünü, insanların bilinçli zihinleriyle anda kalmayı başaracak biçimde ellerine geçirdikleri kontrol, bir diğer deyişle sahip oldukları bilinçaltı programın dışında kaldıkları süre çoğu zaman kısa süreli olur. Peki ama neden? Bu cümlede dikkat edilmesi gereken nokta, bu yaşanılan değişimlerin kişinin kontrolü dışında ve kişi durumun farkında bile olmadan gerçekleşiyor olmasıdır.